Bekledim. Günler, haftalar, hatta aylarca. Bir de üstüne yıl ekle yıllarca. O gelecek dedim her sabah kendime. Her sabah bugün gelecek diyerek kalktım yatağımdan. Her gece seni hayal ederek uyudum. Geldiğinde senin yapacaklarımı hayal ederek uykuya daldım. Hasta olduğumda seni düşünerek iyileştim. Ya bugün gelirse ve ben hasta olduğum için gidemezsem diye. Bir resim gördüm bugün. Sen vardın o resimde. Sen ve bir başkası. Sıkıca sarılmıştın bir kadına. Gözlerinde yine o ışık vardı. Hani mutlu olduğunda parlıyordu ya gözlerin. İşte tam da öyleydi gözlerin o resimde. Saatlerce o resme baktım. Her parçasını ezberlercesine. Elimde sigaram, gözümde yaşlarla. Durmuyordu gözümün yaşı. Ağlamak rahatlatır dediler. Ağla dediler. Ama rahatlatmadı. İçimde koca bir yangın vardı ve akan her damla yaş o yangına bir benzin misali akıyordu. Ağladıkça büyüdü o yangın. Sonra anlattıkça rahatlar insan dediler. Anlattım herkese. Önce seni, sonra bizi ve en sonunda ihanetini. Anlattıkça canım acıdı. Her anlatışımda bir defa daha öldüm. Sonra bahaneler buldum ihanetine kendimce. Seni haklı çıkarmaya çalıştım. Belki de eski bir resimdir dedim. Kandırmaya çalıştım kendimi. Ama olmadı. Yapamadım. Nerede hata yaptığımı düşündüm. Ama bir hata bulamadım. Seni haklı çıkaracak ufacık bir şey aradım ama yoktu. Haklı değildin sen. Bir başkasına dokunurken, beni bir başka bedende unuturken haklı değildin. Ben seni deliler gibi merak ederken, sesini bir defacık olsun duymak için elimde telefon günlerce beklerken, sen başka bir kadınla olmakta haklı değildin. Bin bir parçaya böldüm bu gece kalbimi. Ve ben o bin bir parça kalbimin her zerresiyle gerek yok.